Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz üzere diğer kanalımız haksız teliflerden dolayı kapandı. Sizler için yeni kanal açtık ve buraya eski videolarımızdan sadece otonom içerikli olanları atıyoruz. Totalde yetmiş videomuz var. Seriden iki buçuk üç hafta içerisinde hepsini atmaya çalışacağız arkadaşlar. Yeni videolar çok kısa sürede geliyor olacak. Kanalımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın kıymetli dostlarım. Sizin için açtık bu kanalı. Haydi bakalım, iyi seyirler. Bugün sizlerle çok farklı bir içerik yapacağız. Dilencilik yapacağız arkadaşlar. Haydi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle görmüş olduğunuz gibi bir level bir karakter açtım. Bugün dileneceğiz. <laughs> Nasıl dileneceğiz arkadaşlar? Şu şekilde, ilk önce dilenmenin kuralları vardır, çeşitli kurallar. üç temel kuralımızdan bahsedeceğim arkadaşlar. Birincisi, dilenirken fazla gold istemeyeceğiz arkadaşlar. Günlük döngüsü beş M olan, üç M olan adama gidip de bana üç M ver abi demeyeceğiz. üç yüz elli K diyeceğiz. Adam zaten çıkartır, bir emini verecekse verir. Bu bir. İkincisi arkadaşlarım, inandırıcı olmalıyız. Yani nasıl olmalıyız? Şimdi birazdan ben bu karakteri manyaklarla beraber kasacağız. üç beş level aldıracağız. Omuzluk aldıracağız. Pantolon eksik olacak atıyorum. Anlatabiliyor muyum? Kafalık olacak, üstlük olmayacak. Bu şekilde alacalı bulacalı bir görünüm. Yeni başladım kasıyorum görünüm vereceğiz arkadaşlar. Diğer bir etkense arkadaşlarım, nazik olacağız. Yani tatlı dil yılanın deliğinden çıkartır biliyorsunuz. Bu şekilde tatlı dilimizi kullanacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu ezik ibaresini yanımızdan kaldıralım. Hemen gidelim bankaya. Ben beş yüz gold atmıştım, altı yüz gold atmıştım. Onu alacağım. Bir speed alayım. Fakat bunu kasarken kullanacağız. Daha sonra da kullanmayacağız arkadaşlar. Çünkü bu sefer speed üzerimizde görünürse hata yapmış oluruz. Bu arada arkadaşlarım bir K aboneye ulaştık ve geçtik. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İnanın çok mutlu oldum ben. Yakın zaman içerisinde katıl butonumuzu da açmış bulunacağız arkadaşlar. Çeşitli yasal prosedürler var. Onları da tamamlamakla uğraşıyorum. Ondan bahsedeyim. Bir de yorumlar çok güzel arkadaşlar. Özellikle otuz yaş üstü bir abimiz işte ünikleri bekliyorum vesaire gibisinden yazmış. Ünik ben de beklemek istiyorum ama komple bir günümü ayırmam gerekiyor. Komple bir günümü ayırmak için de komple bir gün boşluğa ihtiyacımın olması gerekiyor. Şöyle çekelim. Bu yüzden ötürü o ünik videoları biraz geç gelebilir ama deneyeceğim arkadaşlar. Bunu da size duyurayım. Bir diğer duyurum da hem kasalım hem bu arada kanaldan konuşalım. Bir diğer duyurum da şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız sürekli, yani aslında çoğu arkadaşım sağ olun var olun, sürekli şu şekilde yorum yapıyor. İşte her gün video at, her gün video at diye yorum yapıyor arkadaşlar. Her gün video atamıyorum çünkü ekipmanlarım aslında yeterli düzeyde değil. Bir diğer durum ise şu şekilde arkadaşlar. Zaman durumu. Zaman durumu da benim için önemli açıkçası. Bu yüzden dolayı her gün video atamıyorum. Ama sizlere demek istediğim ve oylamaya sunduğum bir durum şu. Bunu deyip ondan sonra şu kapıdan çıkacağız. Arkadaşlar şu şekilde yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Biliyorsunuz ki Twitch diye bir platform daha var bu oyunda ve ben hani o bir gün boşluğum var ya, o bir gün boşluğumda montajsız bir şekilde Twitch platformunda aslında partinin yayınını yapabilirim. Veya sizlerle böyle direkt sohbet edecek şekilde yayın yapabilirim. Fakat bunun için bilgisayarımı geliştirmem gerekiyor. Çünkü bu bilgisayarda webcam kasıyor arkadaşlar. Denedim, kastı. Bu birinci. Bir an önce webcam veya bir an önce bilgisayarını değiştir ve Twitch'e zıpla, bu boş günlerde bize Twitch'ten yayın yap diyen arkadaşlar lütfen bunu yoruma belirtsin. İkinci bir durumda abi boş ver Twitch Twitch'i, sen YouTube'dan yarda devam et. Boşluk günlerinde konuşmasan dahi bize sadece Twitch'te yapacağın yayın gibi partinin kırk dakikalık elli dakikalık videosunu çek at yeterli diyen arkadaşlar ayrı olarak bu yorumlarda görüşlerini belirtirse ben de ona göre yol alacağım arkadaşlarım. Bu arada karakterimizin adı Feyzal. Sloganımız şu: izle, öğren ve Feyzal. Ya be şuralarda ne kasardık arkadaşlar gerçekten var ya. Yani topla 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 ne düşerse topla, bir şey düşmedi. Arkadaşlar çok buralarda yani zaman geçiren arkadaşlarımız vardır eminim. Özellikle şu gold çöp toplayıp N P C'deki kurdu aldığımız zamanlardan bahsediyorum. Ama gold düşmüyor bile böyle karaktere. Neden? Neden düşmüyor? Ve bayağı da bir zorlanacağız galiba. Aha çöp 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 topla topla topla. Ne düştü bakalım. Mana düştü arkadaşlar. Bir iki üç level ya da bir item mitem düşürebilirsek arkadaşlar üzerimize böyle giyebileceğimiz, yani bizi belli edebilecek bir şeyler. Onun için uğraşıyorum şu an. Yoksa tutup da level kasmayacağım. Çünkü <laughs> iki level olmak bile görmüş olduğunuz gibi bayağı zaman alıyor. Gold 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 topla topla topla. Hemen devam arkadaşlar. Hemen manamızı basmayalım. Çünkü temkinli davranalım. <laughs> Biliyorsunuz manamız daha inmedi. Hemen aha çöp topladık. Devam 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 arkadaşlar. Şöyle bir item falan düşerse iyi olurdu aslında ama düşmüyor. Neyse düşmezse de en azından gold gold topla topla topla. Şu an altı yüz k harcadık bu şekilde. Yani dileneceğiz. Bakalım acaba bizi neler bekliyor olacak. En merak ettiğim durum ise şu an kendi guildimden arkadaşlardan da dilencilik yapacağım. Bakalım kimler yardımsever, kimler değil, foyası ortaya çıkacak. <laughs> Bu durum daha da benim için aslında eğlenceli bir durum olacak. Ben de çok merak ediyorum. iki level seviyesini atladık ama kayda değer şu anlık bir şeyimiz yok gibi. İtem düşmedi. Şu an eksi altı yüz K'dayız arkadaşlar. Çünkü bunu bastık ve ben bunu kapatmak durumunda kalacağım. Üzerimde bu şekilde görünüyor diye. Hemen Doğan'a gidelim artık. Dilenmeye ufaktan başlayalım. Yapacak bir şeyimiz çok da yok maalesef. Yılbaşı süsleri de bu şekilde halen oyunda var. Hemen şunu kapatalım arkadaşlarım. Zıplayalım bakalım Doğan'a. Biraz Doğan'da dileneceğim. Biraz da Hotan'da dileneceğim. Evet arkadaşlar, dilencilik serimizde devam edelim ve dilenciliğimize başlayalım. Bu arada bu videoyu çok beğenirseniz ara ara dilencilikle tarzı veya bu tarz videolarda yapabilirim size, düşünüp biraz içerik üretebilirim arkadaşlar. Bunları da yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi ilk başta V R Legends şu abimizden gidelim. Gold alalım. Selamun aleyküm. Abi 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 kavramını unutmuyoruz arkadaşlar. Abi oyuna oyuna yeni başladım ama e, Gold'um bitti. Pot alamıyorum. üç yüz elli K verebilir misin? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar üç yüz elli K dilendim şu an. Hemen birinden daha dilenmeliyim. Kimden dilensek? Kimden dilensek? Hemen şu bu yabancı gibi ama. Bordo T R Bordo'dan beğenelim arkadaşlar. T R Bordo T R bizim aslında takipçilerimizden biri. Bakalım yardımsever mi? <laughs> Merhaba abi. Alacak param kalmadı. Kasamıyorum. üç yüz elli K verebilir misin? Evet, yazdık bakalım. Takipçilerimizden biri. Bunu da belirtelim. Bugün utanmak yok beyler. Bugün herkes ifşa olacak. <laughs> Şimdi hemen görelim bakalım. Ha, Maxman yazmış. Bak evet oynuyor. O kadar P M attım, insan bir şey yapar. Şöyle önünde gezinelim, bizi görmesi. Farkındalık yaratalım arkadaşlar. Evet, farkındalık ama hı, cimri çıktı. Bu kim? Fenomen Goril. Fenomen Goril'e yazalım. Selamünaleyküm abi. üç yüz elli K verebilir misin? Bot param kalmadı da. Yazdım arkadaşlar Fenomen Goril'de. Bakalım kimler bize geri dönecek, kimler dönmeyecek. Bizim guild'den kimse yok ya burada. Nerede bizim guild? Biraz da bizim guild'e gidelim beyler. <laughs> Bakalım bizim guild'den kimler var, kimler var, kimler var. Ama bizim guild yerle bir olmuş. Ortalıkta yok. İnşallah denk gelirsiniz. Hadi bakalım. Şimdi şu arkadaşlardan biraz cevap bekleyelim arkadaşlar. Eğer dönerse bizimdir, dönmezse yapacak bir şey yok. Hotan'a zıplarız. Bakarız oralarda kimler var başka. Buradan başka kime dilenelim? Ah olarak yürüyen arkadaşlara bakalım. Ah gidiyor. Hadi bakalım. Aha T R Bordo T R arkadaşlar neredesin yazmış. İşte bakalım ne kadar gol alacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum şu an. D V hemen yazalım. D V Banka abi diyelim. Abiş yazdık ama heyecanlandık. Bakalım ne kadar verecek. Hadi bakalım T R Bordo T R. Marksman vermedi arkadaşlar bu arada. Evet aldık bakalım. Hadi kral üç yüz elli K mı vereceksin, bir M mi vereceksin? Çok merak ediyorum. Yoksa bizi trolleyecek misin? Şu an büyük ihtimal üç yüz elli K falan ver. Aa bir M. Arkadaşlar bir M geldi. Alıyor muyuz? Alıyor, aldık arkadaşlar. bir M kazandık. Çok teşekkürler diyorum. Çok teşekkürler diyorum ve görün arkadaşlar adamda dokuz degre bow var ve görün işte. Ya görüyoruz şu an. Yardımseverleri görüyoruz. Teşekkürler T R Bordo T R. <laughs> Hadi bakalım şimdi biraz hotela zıplayalım. Bizimkilerden birilerini bulalım arkadaşlar. Bakalım verilecek mi? Aga be, Peerless'i buldum şu an. Peerless benim eski karakterlerimden biri. Acaba gold istesem mi? Dur bakayım botta mı? Sanırım botta arkadaşlarım ya. Bot olmasaydı isterdim. İki gün önceye kadar bendeydi Peerless. Neyse devam edelim. Konumuzu dağıtmayalım. Hemen gidelim şuralarda Hotan'a gidelim. Bilgisayarda kasıyor ama yapacak bir şey yok işte. Evet, Hotan'a zıpladık. Bakalım Hotan'da kimler var kimler yok. Hemen bakalım arkadaşlar. Dönelim şöyle bir. Bilgisayar ölecek. Şöyle evet, afık olmayan. Evet, bizden Şahadov var. Hemen yazalım bakalım. <laughs> Selamünaleyküm abi.
Pot param bitti. dokuz levelim. üç yüz elli üç yüz elli K verebilir misin? Hemen yazdık arkadaşlar. Başka kime yazalım? Şöyle bakalım aktif oynayanlardan. Hemen King Aragon'a yazalım. Selamünaleyküm. Evet, ona da yazdık. Arkadaşlar Hotan ölücülerle dolu resmen. Ben tekrardan Doğan'a zıplıyorum. Şu an buradan bir yarar elde edemedik. Öyle söyleyeyim size. Doğan'da dilenmeye devam edelim. Bakalım şu arkadaşlara yazalım. Bu arada bu Blue Demon Scroll arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşımız da bu eventten çıkan yaratık var ya arkadaşlar, şu an ta kendisi. Bayağı da büyük ve havalıymış aslında. Keşke bana da çıksaydı. Ali Buba diye biri geliyor arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, aktif şu an Ali Buba. Bakalım bir şey çıkacak mı? Vay arkadaş, veremem yazdı arkadaşlar. Olaya bakar mısınız? Sağ ol ya, Allah razı olsun. <laughs> Ulan üç yüz elli K dilendik be. üç yüz elli K veremem dedi. Evet, en azından cevap verdi. Cevap vermeyen arkadaşlar da vardı. Burada başka yok. Keşke bizim kulüpten masterlarımızı falan yakalasak da onları da bir ifşalasaydık ya. Bir daha Otan'a gideceğim. Son kez Otan'a gideceğim arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi dakikadır şu an dileniyorum bu arada. <laughs> Bakalım. Ali Baba'ya cevap verelim arkadaşlar. Canın sağ olsun falan yazalım. Belki döner. Tatlı değil. Kuralımızı unutmayın. Canın sağ olsun abi dedik. Bakalım. Belki döner. Ondan sonra şöyle bir tur daha atalım arkadaşlar. Aa, English yazmış. Roma kimdi ki biz Roma'ya yazdık? Vay arkadaş. Arkadaşlar. Nerede acaba? Ulan görün görün, elin yabancısı bile üç yüz elli K veriyor. Bak Doğan'a çağırdı beni. Verirse efsane vallahi. Dur bakın, Blacksmith'in oradaymış. Blacksmith. Blacksmith. Aha gördüm. Var, tam orada şöyle hareketler falan yapalım da bizi fark etsin arkadaşlar. Yo Akademi. Yes diyeyim de adama yazık olmasın, akademisi cezası yes. Akademiye sahibim. Şimdi akademiye değilim derim. Adamın akademisine gireceğiz. Birazdan çıkacağız çardan. Yazık olmasın. Bakalım tam üç yüz elli K verdi. <laughs> Sağ ol. Çok da. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. üç yüz elli K Roma'dan aldık. Yabancı birinden aldık. Bu ne? Şunu arkadaşa Amfibi kırk altı. Biraz da kapı önüne çıkalım. Belki kapışanlar varsa orada dilenmeye devam ederiz. Aha, aha bizden biri. Ama bunlar afıktır ya. Yazayım yine de. Dur bakalım. Bunlar afık büyük ihtimal ama yazdım bakalım. Hareket ettiğiniz ve cevap görmediğinizi görürsem çok pis ifşa alırsınız. Oba! Oo güzel. Burada çeşitli abilerimiz kapışıyor. Hemen yakalayalım. Aha, Marksman bize yazmamıştı. Cezmi dayı var. Şu abimizi yazalım. P P yapmayan abimizi yazdık. Bakalım. Hareket ediyor. Verirse güzel. Şu ana kadar bir buçuk eme yakın gold'umuz oldu arkadaşlar. Yaklaşık bir yarım saattir dileniyorum diyebilirim. Şöyle tatlışlık yapayım. Şöyle biraz oturayım.
Yok arkadaşlar, vermeyecek. O yüzden dolayı geri gidiyorum. Ama cimri çıktı. Asos'a bak ya. Asos dedik. Arkadaşlar yeni başlayanlara destek lütfen. Böyle olmaz. Beğenmedim olmadı Asos. Bizim yarım saatte en az beş M gold kasmamız gerekiyordu. <laughs> Dilencilik bunu gerektirir. Gerçi şimdi yarım saatte bir buçuk M kastık arkadaşlar. Her yarım saatte bir buçuk M kasarsak aslında güzel gold. Gerçekten güzel gold. Aha Amfibi kırk altı hareket etti. Ama görecek mi acaba? Evet, beni fark etti mi? Şöyle bakayım. Helal lan. kırk altı işte. Maraş Maraş. Helal be. Hadi bakalım. İşte bu be. üç yüz elli K dedim, beş yüz K verdi. Çok teşekkürler. Helal olsun. Buradan da Kahramanmaraş'a selamlarımız olsun arkadaşlar. İşte görün. Bakın görün görün. Bizden aktiviteleri bulamadım. <laughs> Ama keşke bulsaydım. Şimdi bu videoda izlerlerse onlar temkinli davranacaktır. Farklı bir karakter adaşsam da. Neyse ifşalayamadım. Bir denk geleydi. Ah bir denk geleydi. Çok zevkli olurdu. Fakat yapacak bir şey yok. Şu an iki M arkadaşlar diyelim. bir M dokuz yüz otuz K olmuş. Yuvarlak iki M'e yakın yarım saatte gold kastık. Bir saatte dört M. Bence güzel para var arkadaşlar. Dilencilik işini deneyebilirsiniz. Ama tabii ki farklı karakter adları açmanız gerekiyor. Bir süre sonra sıkılabilirsiniz. Şuraya gidiyorum. Son kez Otan'a bakıyorum. Son kez Otan'a bakıyorum. Acaba var mı diye birileri. Son kez Otan'a bakıyorum. Acaba şu ezik arkadaşla istesek, neyse gidiyor. Boş ver, adamda da yoktur şimdi. Adam dur, aklıma bir şey geldi. Ondan isteyelim. Verirse, eğer verirse biz ona iki M verelim arkadaşlar. Durun bakalım ne olacak. Aa dur. Şimdi şu arkadaştan isteyelim. Hadi bakalım. Büyük ihtimal bu bunun yan çarı gibi bir şey veya arkadaş arkadaşlar premium basmış. Punisher bize üç yüz elli K verirse komple gold'umu Punisher'e vereceğim. Bakalım şu an onu neler bekliyor olacak. Acaba verecek mi? Verirse kazanacak, vermezse kazanmayacak arkadaşlar. Hadi bakalım Punisher. Yok arkadaşlar, Punisher yanaşmadı. O yüzden dolayı kaybetti. Gold'un hepsini ona verecektim. Hatta oyundan çıktı. Evet, oyundan çıktı gitti. Bir şeyler oldu. Büyük ihtimal bu arkadaşın arkadaşıydı ama olmadı. Şöyle bir ezik biri daha bulabilirsem diye bakınıyorum. Dediğim olayı yapacağım. Eğer bana verirse ben ona hepsini vereceğim. Hatta izlemesi için de yazacağım ama şu an aktif olup da ezik bir Jangan'a girelim. Bir Jangan'a girelim. Bakalım bir Jangan'da var mı? Durun bakalım arkadaşlar. Şöyle ezik levelde kasan birini aradım ama bulamadım. Yok arkadaşlar, maalesef yok. Eğer bize o verseydi ben de tüm gold'u ona verecektim. Fakat ezik bir arkadaş bulamadık. Videoyu çok fazla uzatmayayım. Umarım dilencilik durumunu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.